Peki ya dünyamızın altın oran noktası nerededir? Kur'an'da şehirlerin anası olarak övülen, en kutsal ve ilahi merkez olarak tanıtılan Mekke'nin kuzey kutup noktasına olan uzaklığı ile güney kutup noktasına olan uzaklığının oranı tam olarak bir virgül altı yüz on sekiz, yani altın orandır. Ayrıca Mekke şehrinin güney kutup noktasına olan uzaklığı ile iki kutup arasındaki uzaklığın birbirine oranı da yine bir virgül altı yüz on sekizdir. Mucize bununla bitmez. Tüm insanlığın ortak yer belirleme dili haline gelmiş enlem boylam haritasına göre de dünyanın altın oranı Mekke şehrindedir. Mekke'den günlerin değiştiği ve gün dönümü çizgisi olarak belirtilen sınıra olan doğu uzaklığı ile batı uzaklığının birbirine oranı da yine bir virgül altı yüz on sekizdir. Ayrıca Mekke'nin gün dönümü çizgisine batı yönlü uzaklığının dünyanın o enlemdeki çevre uzunluğuna oranı da şekilde görüldüğü gibi altın oran yani bir virgül altı yüz on sekiz sayısını verir. Dünyanın her boylamda farklı çaplara sahip olması, tektonik düzlükler, gelgitlerle okyanusların çap değiştirmesi ve benzeri sayısız etkene dayanan küçük farklara rağmen, tüm ölçüm sistemlerine göre altın oran noktası Mekke il sınırlarından asla dışarı çıkmaz ve Kabe'yi içine alan kutsal bölge dairesinde kalır. Kuran-ı Kerim'de Mekke kelimesinin geçtiği ve orada tüm insanlığın imanına vesile olacak açık delillerin varlığından bahseden Ali İmran Suresi doksan altıncı ayetinde, Mekke şehri ile altın oran arasındaki bağıntı evrenin yaratıcısı tarafından açıkça nakşedilmiştir. Bu ayetin tüm harf sayısı kırk yedidir. Harf sayılarının altın oranını aldığımızda Mekke kelimesinin işaret edildiğini görürüz. kırk yedi bölü bir virgül altı yüz on sekiz eşittir yirmi dokuz. Ayet başından Mekke kelimesine kadar tam yirmi dokuz harf vardır. Aynı dünya haritasındaki gibi eğer bir harf fazla ya da eksik olsaydı bu oran asla oluşmayacaktı.
Dünyanın altın oran noktasının Mekke şehri olduğu açıktır. Peki ya Mekke şehrinin altın oran noktası neresidir? Dünya yörüngesine yirmi üç derece kadar eğik durmaktadır. Uzaydan bakıldığında Mekke'nin en kuzey sınırına olan uzaklığı ile en güney sınırına olan uzaklığının altın oran noktasını aldığımızda tam olarak Kabe'nin üzerine düşmektedir. İnternetten ücretsiz kullanılabilen Google Earth yazılımıyla Mekke'nin ölçülerini G P S kullanarak hesaplamak oldukça kolaydır. Bu durum bizlere ikinci kez siyasi olayların ve kararların dahi ilahi bir yönlendirmeyle yapıldığına güçlü bir delil teşkil etmektedir. Çünkü uzaydan bakıldığında Mekke'nin altın oran noktasının Kabe'nin ancak bir ev kadar büyük olan çatısının tam ortasına düşmesi milyonda bir ihtimaldir. Hazreti İbrahim ve oğlu İsmail, Kabe'nin ilk insandan bu yana var olan temellerini bulup Allah'ın emriyle yükseltmişti. Fakat bu temeller günümüzdekinden farklı büyüklükteydi. Hatim ismi verilen yarım daire şeklindeki kısım aslında Kabe'nin içindeydi fakat Hazreti Muhammed'e peygamberlik gelmeden beş yıl evvel yapılan tadilatında malzeme yetmediği için Hatim adı verilen kısım dışarıda bırakılmış ve Kabe küp şeklinde inşa edilmişti. Olması gerektiği gibi hatim bölgesini içine alacak şekilde Kabe'nin temelleri dikdörtgen içine alınırsa yaklaşık on üç nokta bir metre genişlik, yirmi bir nokta iki metre uzunluk çıkar ki bu iki uzunluğun birbirine oranı bir virgül altı yüz on sekizdir. Yani Kabe belki de meleklere kadar uzanan ilk inşasında altın orana göre yapılmıştır. Ayrıca on üç ve yirmi bir Fibonacci dizisindeki iki ardışık sayıdır. Bu durumu doğrular nitelikte Ezraki'nin rivayet ettiği hadis-i şerife göre, Hazreti İbrahim ve oğlu Hazreti İsmail'in yaptığı binanın duvarlarını harçsız olarak üst üste konulan taşlarla örülmüştü ve en uzun duvarı yaklaşık otuz iki zira, en kısa duvarı ise yirmi zira uzunluğundaydı. Bu rivayet esas alındığında da otuz iki ziranın yirmi ziraya olan oranı yine altın oranı ifade edecektir. Peki yaratıcı neden Kabe'nin bir kısmının yıkılmasını sağlamış ve serbest bir giriş çıkışı olacak şekilde tarihi yönlendirmişti?
Araplar sadece soylu ve zenginlerin Kabe'nin içine girmesine izin veriyor ve fakir halk Kabe'nin içinde ibadet etmekten men ediliyordu. Fakat günümüzde Hatim isimli kısımda dileyen herkes rahatça ibadet ederek Kabe'nin içinde namaz kılma şerefine erebilmektedir. Kabe'nin koordinatlardaki enlem değeri yirmi bir derece yirmi beş dakikadır. Kur'an'da Kabe'den bahseden ilk ayet ikinci sure yüz yirmi beşinci ayettir. Bu matematiksel uyum basit bir tesadüf olabilir mi? Kur'an'da yüz on dört sıra numarası ve iki yüz seksen altı ayet numarasına kadar yükselen rakamlar içerisinden Kabe'den ilk bahsedilen yerde bu rakamların yan yana gelebilme ihtimali yüz binde bire yakındır.